Şimdi bugün nereye gidiyoruz biz?
Тракийско светилище, село Жен.
Trakisko Svetilişte Selo Jenda. Yani Trakyalılardan kalma eski Jenda'da bir köy. Uzun zamandır ilk defa video çekiyoruz. Havalar ısınmasıyla birlikte evet sezonu açtık. Çok güzel bir doğa gerçekten. Dağların içinde. Ama buradan nereden çıkacağız şimdi o konuda bir fikrimiz yok.
Tam karşı.
Tam karşımız mı?
Oraya nereden geçeceğiz? Çok rüzgar var.
<laughs> Evet. Yüksekte olduğumuz için bayağı bir rüzgar var. Bak buralarda bir şeyler var. Şimdi gördüğünüz gibi böyle kayalara oymuşlar. Eski zamandan. Yüksek bir tepenin üzerindeyiz. Gerçekten çok yüksek. Manzarayı görüyorsunuz zaten. <laughs> Çok fantastik bir yer. Kırcaali'ye gerçekten çok da uzak sayılmaz yani. Yarım saat içinde geliyorsun arabayla.
35 kilometre oldu.
35 kilometrede yollar kıvrımlı olduğu için çok değişik şeyler yapılmış buralarda. İlk çağ insanları neler yaptı belli değil. Ayağıma da diken battı. <clears throat> Görüyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Burada insanlar yaşamış ya zamanında.
Yukarı çıkmamız lazım herhalde.
Herhalde de buradan mı bilemedim.
Aa, buradan çıkalım bak, evet. Burada bak oyuklar var. Şimdi buraya gelmek için biz Kırcaali'den çıktık. <clears throat> Plovdiv'e giden bir yol var. Komuniga adlı köyden geçiyor. Köy dediğime bayağı büyük bir yer. Komuniga'nın içine girip sola döndükten sonra Jenda tabelası var. Jenda tabelasına geldikten sonra şu dağların şu tarafından dolanıyorsun. Şu gördüğünüz evlerin yanından buraya doğru geliyoruz. Şu karşıda da kayalar var bak. Oraya da bakmak lazım. Ne var ne yok. Şöyle bir manzara. Fantastik gerçekten. Ve burası. Mükemmel ya. Mükemmel ama çıkması gerçekten, tırmanması biraz kolay değil. Adamlar burada yaşamış. Herhalde yırtıcı hayvanlardan korunmak için, diğer insan gruplarından korunmak için böyle bir yere gelmişler. Ve bu kayaları oymuşlar. Bu Ras'ın açıklamalarında horasansız yapılmış bunlar. Hiçbir horasan harç març kullanmamışlar. Direkt bu şekilde yapmışlar. Bu gördüğünüz oyuklardan bu Rodoplarda, yani eski Trakyalıların yaşadığı yerde, eski zamandan kalan her yerde bu oyuklardan var.
Sıkı rastlanan.
Çok sık rastlanıyor gerçekten. Bir de üstü bak korumalı. Hayır, adamlar bunları oymuş. Bu kayaları oya oya kendilerine ev yapmış. Belki de hani grubun lideri mi diyeyim, kralı mı diyeyim, belki yukarıda oturuyordu. Şimdi karşıdaki kayaya gideceğiz. Rüzgardan da koruyor yalnız. İyi düşünmüş adamlar. Evet. Baya büyük bir yermiş aslında. Baya büyük bir alan burada. Baya insan yaşamıştır. Her yer oyuk oyuk işlenmiş. Bakın burada neler var. Hoppa. Değişik bir yer. Değişik bir yer. Hoş bir yer. Bakar mısın? Gözlem alanı gibi. Burası düzleştirmişler böyle. Daha da yırtalı.
Şuradaydık az önce. Evet, bazılarımız korkuyor galiba çıkmaya. <laughs> Gerçekten <laughs> yüksek ve güzel bir yer. Bakın buraya neler yapmışlar. Değişik. Adam herhalde buraya bira bardağını koyuyordu. Oturuyordu buraya. Mezesi de burada. Manzaraya karşı yiyip içiyordu herhalde. Köyler gözüküyor aşağılarda. Şu dağların tam bu karşı tarafımızda Utroba diye bir yer var zaten. Bir Roma Köprüsü videosu çekmiştim. Bu dağların herhalde şu karşıda görünen dağların altında olması lazım. Tam karşımıza kalıyor çünkü haritada. Güzel. Güzel bir yer. Fantastik mi dedi? Gerçekten gezilip görülesi bir yer. Gelirken bizim gibi ayakkabılarınıza iyi bakın. Kaymasın altı. Biraz. Bizimkiler kayıyor.
Hatta bu size yeni bir eşofmanım var.
Evet, benim gibi eşofmanınızı da yırtabilirsiniz. Kayarak. Acıyor da canım. Canım da acıyor. Sürtünmeden ötürü. Buraya çıkacaktık ama şu an güneş batacak yavaş yavaş. Rüzgar var. Onun dışında daha diğer kayaya gideceğiz. Fazla zaman kaybetmemek lazım. Bunu adamlar böyle mantar gibi yapmış. Yaşamışlar. Bir insanların ömürleri burada geçmiş.